Var yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün ana hesabımdayım. Dün video gelmedi bu arada. Dün video gelmediği için özür diliyorum. Çünkü dün bilgisayarım temizlemedeydi. Zaten bir gün önce bahsetmiştim. Builder falan temizlenmiyordu. Bayağı kirlenmişti. O yüzden oraya götürmem gerekiyordu. Gelmesi de 1-1,5 gün sürdü yaklaşık. Bu videoyu da hemen yetiştirmeye çalışacağım. 2 saat var. Ama Allah'tan önceden çektiğim bir kısım var. Yaklaşık bir 5-10 dakikalık bir kısım var arkadaşlar. Daha önceden bildiğiniz üzere sezon ödüllerinde şu inşaatçı üssünü ganimetlerini harcayamamıştım ben işçilerin bol olduğu için. Hem o ödülleri harcayıp topladığımız hem buradaki neydi bunlar? İnşaatçı iksir ürünü ve inşaatçı altın ürününü harcadığım bir video var. Onu izleteceğim size, araya sıkıştıracağım. Bir de lig saldırısı yapmıştım sanırsam o videoda, yanlış hatırlamıyorsam. Yine talihsizlikler yaşamıştım galiba. Kraliçe yürütmeyi yine becerememiştim. O işi bir öğrenirsem, çözersem zaten mahvedeceğim. Herkesin içinden geçeceğiz. Bu arada ligde ne durumdayız? Ligde benim yüzümden biraz <laughs> batmış durumdayız diyebilirim. Üçüncü günü kaybetmişiz ama üçüncü günü kaybetmemizin tamamen suçlusu benim. Bütün sorumluluğu üstüme alıyorum. Çünkü bayağı bir işim vardı. Dün bilgisayar falan filan da yoktu. O yüzden saldırım yapamadım. Oyuna giremedim işim olduğu için. Klandaki bütün arkadaşlar kusura bakmasın. Ama yine çok bir sorun yok. Ligde ilk ikiye giremesek, ligi yükselemesek bile, Kristal Ligi'nde kalsak bile bu ay bizim için okey. Çünkü zaten Kristal Ligi'nde her türlü çok iyi madalya kazanıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden Kristal Ligi'nde kaldığım sürece sorun yok. 6. sıradayız ama son ikiye düşeceğimizi kesinlikle düşünmüyorum. Hatta 5. sıraya 4. sıraya çok rahat geçeriz diye düşünüyorum ben şahsen. İlk ikiye giremeyeceğiz büyük ihtimal bu lig sezonunda ama sıkıntı değil. Sonraki sezon daha iyilerini yaparız diye umut ediyorum açıkçası. Şimdi 10 dakikalık araya hemen giriyorum. O sırada videoya bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu arada yıllık 4000 saat izlenme hedefi vardı. YouTube'da işte yeni özellikler açabilmek için ne bileyim katıldır işte başka neler var. Bir ton şey var işte, hediyeler falan filan, bir ton şeyler var. Onları açabilmek için iki hedefimiz vardı. Birisi 4000 saat izlenmeydi son 12 ayda. Onu başardık. Çok teşekkür ediyorum. 4000 saatini ayırıp izleyen arkadaşlara buradan hepinize çok teşekkürler. Onun dışında 1000 abone diğer hedefte, ona da çok az kaldı. 850 abone yakın bir abonemiz var sanırım. Abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ama halen izleyenlerin %70 abone değil. Onlar da bir abone olup desteklerlerse hızlı bir şekilde 1000 abone olursak çok ama çok mutlu olurum diyorum. O zaman videomuza geçelim. O 10 dakikalık kısımda hem ödülleri topladım hem de lig savaşını yaptığım kısmı hemen izleyin. Hadi bakalım, geliyorum. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklamalar kısmından da Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. O zaman videoya devam edelim.
Evet, şimdi lig saldırısını yapacağız. Hatta lig saldırısını yapmak için neler neler bastım bir bilseniz. Ordu kısmından hem güçlendirme iksiri hem kahraman iksiri bastım. Zaten hiç kullanmıyordum. Bari lig saldırısında kullanayım dedim. Hem bazı büyülerimin seviyesi düşüktü, zehir ve iskelet büyümün. Hem de kahramanlarımın seviyesi düşüktü. Bildiğiniz üzere belediye binası sonuçta geçeli yaklaşık bir ay falan olmuştur herhalde. O yüzden bunları yükseltmeye için iksirlerimi kullandım. Bilginiz olsun diyorum. Onun dışında şöyle bir ordu kullanacağım. Ordumu da görmüş olun. Karşımda rakip olarak ne vardı bir daha bir bakalım. Belediye binası 12 var. 9. karşımızda Jeff Bezos adında bir arkadaşımız var. Şimdi ona karşı saldırımızı yapacağız. Bakalım bakalım. Üst taraftan saldıracağım. Tomruk atarla kraliçe yürüyüşü yapmaya çalışacağız. Kraliçeyi içeri sokmamız çok elzem bir durum. Yani ne yapıp edip kraliçeyi içeri sokmamız lazım. Umarım başarılı oluruz diye umut ediyorum. Bana şans dileyin diyorum. Ve videoya like atarsanız, abone olursanız da çok mutlu olurum. Hadi bakalım o zaman saldırımıza başlayalım. Hadi bakalım, bismillah diyorum ve saldırımıza başlıyorum. Hadi bakalım. Çok fazla hadi bakalım dedim ama olsun. Şunu havaya alıyoruz. <clears throat> Tomruk atarla başlayalım. Hava savunmalarını zaten oraya vuracağını biliyorduk. Kraliçenin kesinlikle dışarı çıkmaması lazım ya. Ya ben bu kraliçeyi içeri sokmada çok kötüyüm arkadaşlar. Niye böyleyim ya? Neyse, dışarıdan yürüsün. Çok sorun değil. O merkezi illa bir şekilde halledeceğiz. Ejderhalar o hava savunması indirir diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi biraz oyun takibimizi ileri planda tutmaya çalışacağız. Şu an kraliçe biraz yürüsün. Tamam mı? Hiç sorun yok. Merkeze bir yerden gireceğiz illaki bir şekilde. Nereden gireceğimiz önemli olan açıkçası burada bizim için. Bu ejderhayı da kraliçeye öldürteceğim. Hiç sorun yok o yönden de. Sen bir dur. Bir tane meleğimi orada harcadı ya. Sen bir daha dur. Bir meleğimi daha harcadı. Gerçekten sinirleniyorum. Şimdi. Barbar Kral'la kraliçeyi oradan içeriye sokmaya çalışacağız. Barbar Kral'ın özelliğini kullanacağım burada.
Burada bir tane öfke büyüsü patlatacağım. Burada koruyucunun özelliğini basacağım. Bir tane şey kurtaramadık ama hiç sıkıntı yok. Fena değiliz bu arada şu anda. Süreden yana biraz sıkıntımız var gibi duruyor. Evet, süreden yana ciddi bir sorunumuz var. Evet. 2 yıldız bile alamayacak mıyım ya? Bir şekilde kraliçeyle almaya çalışacağım. Ama süreden yiyecek miyiz cidden ya? Yok, süreden belediye binasını almayı başardık ama 3 yıldız almayı başaramadık. Ya, sağlık olsun, 3 yıldız alsak daha iyi olurdu klanımız için ama 4 tane balonum kalmış elimde, şaka gibi ya. 4 balon atmayı unutmuşuz arkadaşlar. <laughs> My bad diyelim. Böyle böyle daha iyi saldırılar yapacağız ama inanın bana. 4 tane balonumu atmayı unutmuşum. Belki o 4 balonu atsaydım olabilirdi. Ben bir klanı bir bunun muhabbetini yapayım, hemen geliyorum. Hemen geleceğim. Evet, biraz muhabbetini yaptım. İyi toparladım falan dediler. Teşekkür ediyorum. Şimdi inşaatçı üssü kısmına geldik. Bir sürprizimiz daha var. Klan Savaş Ligi dışında. İnşaatçı üssünde bildiğiniz üzere işçilerimiz doluydu. Deli gibi ganimetimiz vardı. Şimdi bunları çatır çutur yiyeceğiz. Şöyle hemen hızlandırıyorum. Gayet güzel bir şekilde. Şu etraftaki önce bir kökleri mökleri, taşları maşları artık ne varsa alalım. Şimdi bugün ne yükselteceğiz? Bir kere lav püskürtücü yükseltmezsek olmaz. 4.9 milyon. Hiç düşünmeden lav püskürtücüyü bence yükseltelim. Yani hiç düşünmüyorum bile. Lav püskürtücüyü burada 9. seviyeye yükseltmeye bıraktım. Gayet güzel. Şimdi duvarlarımızı yükselteceğiz ama son olarak ne yükseltmesi yapacağım? Savaş helikopteri 3.2 milyon. Taş madeni 3.5 milyon. Şifa kulübesi. Şifa kulübesi belediye binamızda maxlanmış. Çok güzel. 3.5 milyona taş madeni 8. seviye oluyor. Taş madenini yükseltiriz o zaman. Taş madenini de aradan çıkarmak için iksir olarak da maliyeti bayağı yüksek. Buradan minyonları yükseltiyorum ben arkadaşlar. Minyonlardan sonra da büyük ihtimal hava saldırına iyice önem vereceğim için iskelet, neydi bunun ismi ya? Senin ismin ne ya? Bu birliğin ismi ne arkadaşlar? Hemen bir bakalım. Hava indirme balonuymuş. Hava indirme balonunu yükselteceğim. Hiç de ismi hava indirme balonu olacağını düşünmezdim şahsen. Buradan 4 milyona minyonlarımı 17. seviyeye yükseltmeye bırakıyorum. İlk 7 saldırı 130 hasar, tamamdır. Minyonlarımı da buradan beta minyonlarımı 17. seviyeye yükseltmeye bıraktım iksirimle beraber. Şuradan iksirimizi de toplayabiliriz. Şimdi inşaat üstümüzde neleri yükseltiyorduk? Duvarlarımızı yükseltiyorduk. İksirle bir yükseltme yapacaktım. Normalde 3,5 milyon iksire bunun yükseltmesi yapacaktım. Yıldız bonusundan gelen de yaparız. İksir harcamayalım, o yüzden altınımızı harcayalım.
Zaten altın ürünüm vardı galiba, değil mi? İnşaatçı altın ürünüm var. İnşaatçı iksir ürünüm varmış. İnşaatçı iksir ürünümüz var. İnşaatçı iksir ürününü harcasak mı ya? Şu duvarları bir 7. seviye yapalım da. Şuradan şöyle. Şeyin yükseltmesi ne kadar sürecek? Bir ona bakmam lazım. Şu taş madeni yükseltmesi kaç gündür acaba? 4 gün. Bu 11 gün. Bu bayağı uzun sürecek. Normal olaraktan. Aslında altını yükseltmek istediğim muhafız kulübesi var. İksirimi biriktirip muhafız kulübesi mi yükseltsem diyeceğim de. Yani bu da 8 gün. Düşünüyorum ama yok ya. Taş madeni yükseltelim biz 3.5 milyon kasıp altın iksir dengesini çok bozmak istemiyorum. Altınımızı harcayalım harcayabildiğimiz kadar. Zaten geri kasılmayacak bir şey değil. Şuradan 400K'ya 7. seviye duvar yapmaya devam edelim. Aslında kötü oldu. Battle Pass alıp %20'lik bonus alsaydık daha iyi olurdu bu duvarları yükseltmek için ama burada duvar yüzümüzü de kullanalım. Niye kullanmıyorum ki? Duvar yüzüklerini zaten burada kullanacaktık. Ha, duvar yüzüklerim bitti galiba. Yan hesapta mıydı benim o zaman duvar yüzüğümde olmuştu? Herhalde yan hesaptaydım. Şuradan 400 bin 400 bin devam ediyorum. Ve duvarlarımızı 7. seviye yükseltelim. Bu duvarlar çok da değerli değil aslında dışarıda olduğu için ama bombacı atarsa düşük seviye oyalar vesaire her türlü okey yani. Herhalde buradaki bütün duvarlar 7. seviye oldu. Bir tek şurası kaldı. Artık inşaat üssümüzün ikinci köyündeki duvarları da yavaş yavaş 7. seviyeye yapmış bulunuyoruz diyebiliriz bence. 400 bin bir tane daha bastım. Gayet güzel ve tatlı bir şekilde duvarlarımızı gayet iyi, güzel ve tatlı bir şekilde yükseltmiş bulunduk. Şimdi ben bir tane inşaat üstünde yıldız bonusu alayım. O yıldız bonusuyla da beraber taş madenini yükselteyim. Ondan sonra videonun devamında devam edeceğiz sizlerle beraber. Hemen bir tane yıldız bonusu kazanacağım. Yıldız bonusu kazandığım kısmında yaptığım saldırıları görmeyeceksiniz. Ben sadece yıldız bonusunu alacağım. Yükseltme kısmını size göstereceğim. Hemen geliyorum. Hadi bakalım. Evet geldim. Bonusumuzu da aldık bu arada tertemiz bir şekilde. 3.800 3 milyon 850 bin iksirimiz var. Buradan taş madeni kısmından. Aha burada ağaç çıkmış. Ağacı da alalım. Ne ara çıktın ya kaş göz arasında. Başka bir şey çıkmamıştır diye düşünüyorum. Heh, duvarmış bu, bir an dedim ne oluyor. Buradan da taş madenimi 4 günde yükseltmeye bırakıyorum. En pahalı iksirle yapılabilecek, inşaatçı iksirle yapılabilecek yükselmeyi de 3,5 milyon iksire 4 güne yükseltmeye bıraktım onu da gayet güzel ve tatlı bir şekilde hem klan savaşımızı değil lig savaşımızı yapmış olduk. Hem de inşaat üstünde ganimetlerimizi çok tatlı ve güzel bir şekilde harcamış bulunduk. O zaman Şimdilik bu kadar diyorum. Sonraki aşamalarla devam edelim. Hadi bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, o güzel kısmı izlemişsinizdir diye düşünüyorum. İşte Lig Savaşı'nda hatırladığım kadarıyla biraz talihsizlikler yaşamıştık. Şu an ne durumdayız? Oraya gelecek olursak bir günde 10 saate tomruk atarım artık max oluyor. Gözüm aydın olsun. Hatta bir tane de hızlandırıcım var. Bunu da kullanacağım. Onun dışında şu an 6 işçimin 6'sı dolu büyücü kulem ve ordu kampım yükseliyor. Hatta 4 tane büyücü kulesi birden yükseltmesi, 2 tane de ordu kampı yükseltmesi yapıyorum. Toplamda 6 tane yükseltme birden yapıyoruz. Bugün neler yaparız? Bugün şey yapmayı düşünüyorum. Ganimet kasmayı düşünüyorum. Güzel bir ganimet kasalım çünkü bir gün sonra hem 2 tane yükseltmemiz bitecek, hem de tomruk atarımız bitecek. O yüzden depolarımız bir fullemeye yakın seviyelere getirirsek çok güzel ve çok tatlı olur diye düşünüyorum. Şuradan şu saat kulesini çalıştırabiliriz. Burada da güzel güzel yükseltmelerimizi yapmıştık. Hatırlarsanız taş madenimizi yükseltmiştik. Zaten az önce izlediniz siz. Ben hatırlarsam hatırladım. Ne boş yaptım be. Şu 22 saati kalmış. Güzel bir şekilde saat kulesinde kullandık. Burada da ben ganimeti video dışında kasarım diye düşünüyorum şahsen. Tamamdır. O zaman ilk saldırıyla hemen geliyorum. Sinsi goblinlerim var zaten ordumda. Gördüğünüz üzere 5 tane süper duvar yıkıcım var. Atlama büyüsüyle beraber güzel ganimetli köyleri biraz haraslayacağım. Hemen güzel bir köy bulup geliyorum. Evet, çok güzel bir köyle karşınızdayım. Çok iyi ganimeti var. 1 milyon altın, 1.2 milyon iksir, 9000 kare iksirimiz var. Zaten direkt ölü bir köy. Belediye binası 13 ama çok da belediye binası 13 sayılmaz. Şimdi sinsi goblinlerimizle beraber güzel güzel ganimetlerini alacağız. Tomruk atarı nereden atacağız? Bu biraz bizim için önemli. Onu hop geldim, saldırıma devam ediyorum. Küçük bir kesinti yaşandı orada. Şimdi bu tomruk atarı nereye atalım diye düşünüyordum en son zaten. 2 dakika 12 saniyem kalmış. Çok da düşünecek bir vaktim yok diyerekten tomruk atarımızı şuradan güzel bir şekilde bırakıyorum. Şimdi duvar yıkıcılarımız var. Duvar yıkıcılarımız olması çok iyi. Şuradan şöyle tam ortaya atabilir miyim acaba diyeceğim ama başarılı olamadık çünkü orada duvarlar vardı ne yazık ki tam ortaya atamadım. Şuradan bir tane barbar kral olacağım. Okçu kulelerinin dikkatini çeksin ama zaten tomruk atar işlerinden geçti. Kendisi sağ olsun. Okçu kulelerinin orada. Tomruk atar görevini başarıyla yaptı diyebilirim bence. Çok güzel iş yaptı. Şuradan kraliçeyi içeriye doğru sokalım. Güzel olur bizim için. Şuradan bir tane duvar yıkıcı bırakacağım. Umarım... Ah, şampiyon tek attı be. O kadar beklemiyordum. Şuradan bir tane duvar yıkıcı. Hem şeyi de patlatır diye düşünüyorum. İki taraflı. Çok güzel bir duvar yıkıcıydı o. Şöyle şuraya bir tane attım. Barbar kralımın özelliğini basacağım. Burada kraliçemin özelliğini basacağım. Belediye binası zaten odaklanmış. Alabildiğince yüzde alsınlar benim için. Şuradan şöyle temizinden bir tane duvar yıkıcı bırakacağım. Oradan yine iki tarafı birden açalım. Sinsi goblinlerine ganimet kasmaya devam ki. Şuraya bir tane atlama büyüsü. Şöyle iki tane sinsi goblin bıraktım. Şuraya iki tane sinsi goblin bıraktım. Tamamdır, gayet güzel.
Şimdi şuraya bir tane atlama büyüsü bırakıyorum. Şöyle şöyle. %50 alsak mı diye düşünüyorum ama %50 almaya ihtiyacımız var mı sizce? Yani bence yok gibi açıkçası pek. Şuradan şuna yollayabilir miyim? Çok güzel. Oradan oraya da yollamaya başardık. Çok temiz bu arada ganimetimizi aldık. Sinsi goblinlerimize beraber. Yani %50 almaya uğraşmayacağım ya. %50'lik bir durumumuz yok bence. %37 bence gayet okey. Eksi 23 kupa, 900 bin altın, 1 milyon iksir ve 8000 kare iksirle beraber saldırımızı güzel bir şekilde sonlandırmış bulunuyoruz. Şöyle şunları tekrardan topluyorum. Ordumu tekrardan basıyorum. Okey miyiz? Şöyle 4 tane buraya bunu bırak. Hatta 5 olacak o. Şöyle 5. Güzel. Buraya da 80 yapacağız. 13 tane sinsi goblin sileceğim. Şöyle bir tane daha sildim mi? Tamamdır. Hemen sonraki saldırıyla geliyorum. Hadi bakalım bir tane daha saldırı yapalım. Evet, yine güzel böyle köle karşınızdayım. Güzel bir şekilde ganimetlerini şöyle hemen dızlayacağım mı diyeyim artık. Karaslayacağım mı, çalayım mı diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Ama bu ganimetleri kendi depoma geçireceğim diyebilirim kısacası. Şöyle sinsi goblinlerinle beraber etraftaki her şeyi öncelikle alıyoruz. Zaten çok bir şey kalmadı geriye. 2500 kare iksirimiz var. Şurada atlama büyüsü kullanacağım. Ben şuraya geliyorum. Şuraya bir tane atlama büyüsü atıyorum. Şuraya iki tane sinsi goblinimi bırakıyorum. Gayet güzel bir şekilde. Kara iksirini de aldım. Herhalde köyde başka olacak hiç ama hiçbir şey kalmadı. Direkt teslim ol diyorum. %19'a saldırıyı sonlandırıyorum. Muazzam bir ganimetle. Bu kadar kısa sürede bu kadar zayıf bir orduyla alabileceğimiz en iyi ganimetle saldırıyı güzel bir şekilde sonlandırmış bulunuyorum. Tekrardan şöyle sinsi goblin basalım. O zaman bir tane daha saldırı yapalım. Zaten bu saldırımız çok kısa sürdü. Hemen sonraki saldırıyla geliyorum. Evet, bu da son saldırım olsun. Ben de videomu 18.00'a sizler için yetiştirmeye çalışayım. Şöyle sinsi goblinlerimi atıyorum. Bu arkadaşımızın ganimeti bu kadar da öyle bir köy değil açıkçası. Depolarında bir ganimet var. O yüzden daha dikkatli saldırmamız gerekecek bir arkadaşımız. Ve şuradan Barbar Kral, şuradan Tomruk Atar'ı şöyle güzel bir şekilde bıraktık. Güzel. Tomruk Atar, Tomruk'la bize orada yol açsın biraz. Bizim için önemli açacağı yol. Şuraya koruyucu bıraksam olmaz. Kraliçeyi herhalde buradan içeriye sokmak temizlik birimi olmadan zor olur. Yapamayız gibi duruyor. Kara iksir deposuna verebildiği kadar hasar vermesi bizim için çok önemli. Kraliçe çünkü orada tomruk atarı indirecek ne yazık ki. İçinden sinsi goblinler ve süper barbar çıktı ama kasırga orada biraz bize, hatta biraz değil bayağı bir engel oldu. Şuradan şöyle şuraya bir tane atlama büyüsü atacağım şimdi. Kara iksir deposu için. Şuraya da bir tane atlama büyüsü atacağım.
Şöyle sinsi goblinlerimi buralardan bırakıyorum. Şuraya bir tane sinsi goblin bıraktım. Gayet güzel. Şurada kare iksir diyorum. İksir deposuna biraz saldıralım. Şuradan şöyle, şuradan şöyle, gayet güzel. Şurada bir tane kara iksir deposu değil. Sondası var, onu almaya çalışacağım. Güzel, bayağı bir şey aldık. Sadece şu merkezde bir altın depoları var. Onları almamız zor gibi gözüküyor. Şöyle yapacağım. Şuradan seni bırakacağım. Tamam mı? Ondan sonra kraliçeyi böyle atacağım. Arkasına bunu atacağım. Sonra bunun özelliğine basacağım. Sonra şunun özelliğine basacağım. Sonra kraliçe öfke atacağım. Amacım kraliçeyle mümkün olunca depolar alabilmek ama belki belediye binasında aradan çıkartabiliriz. Neden olmasın ki diyorum. Hatta belediye binasını kraliçenin özelliğiyle beraber aradan çıkarmış bulunuyoruz. Güzel. Oradan da güzel bir ganimet aldık bence. Güzel iş yaptık diye düşünüyorum kraliçeyle. Şuraya iki tane yıldırım atacağım. Elimde boş boş durmasın. Şuraya bir tane atlama büyüsü atıyorum. Şuraya iki tane sinsi goblin atıyorum. Yani geri kalanı çok da mühim değil gibi. Sadece şu iksir depolarına bir sinsi goblin yollayabiliriz bence. Olabildiğince ganimet almaya çalışsınlar. Tamamdır, güzel. İksir depolarını da indirmeye başardık. İki tane altın deposu kaldı sadece. Onlar da inanın hiç umurumda değil. 150 bin altın için o kadar uğraşamam diyorum. Güzel bir şekilde bu saldırıdan da ganimetimizi alıyoruz. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Destek veren bütün arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Yarın 18.00'da yeni videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Abone olmayı lütfen unutma.